Emniyet teşkilatımız her yerde, yükümüz onlarda, devletin milletin yükü onlarda. Ben siyaseten de, kalben de, fikren de, ruhen de emniyet teşkilatına hep borçlu olduğum bir hat üzerindeyim. Sebebi şu, siyasetçiler vazifelerini doğru yapmazlar, güvenlik güçlerimiz doğan boşluğu canlarıyla öderler. Maharetsiz yönetimin bedelini ödeyen kurum, ilk kurum emniyet teşkilatıdır, güvenlik teşkilatıdır. Siz maharetsizlik yaparsınız, boşluk doğar, terör cüretkar hale gelir, o cüretkarlığın karşısında onlardırlar. Siz gevşeklik yaparsınız, boşluk doğar, aradan terör cüretkarlık kazanır, sızmaya heves eder, karşısında onlardırlar. Ölen onlardır, gazi olan onlardır, bekleyen onlardır. Siz uyursunuz, onlar çalışırlar. Siz güvende kalasınız diye kendi çocuklarından ayrı yaşamayı, hatta çocukları babasız, anasız büyüyecek kadar fedakar olurlar. Bu fedakarlıklarının kefareti gibi bilirim kendimi. Emniyet teşkilatının yorgunluğunu bilirim, mesaisini bilirim, on iki on iki nöbetini bilirim, özlük haklarını bilirim. Büyük şehirlerde çalışmanın zorluğunu bilirim. Her yerde söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Kendi en çok yükünü çeken evlatlarına bu kadar nobran davranılmaz, düzeltilecek.
Bilgiye açılan kapının anahtarı, haber anahtar. Takipte kalınız.